Herkese merhaba. Arkadaşımız sormuş. Nihat Ardal Kılıç. Hocam, konu anlatım kitabında mantar ve bakteri hücreleri hücre duvarı endositozu engeller demişsiniz. Ancak bitkiler için bunu dememişsiniz demiş. Saygıdeğer arkadaşımın nezdinde hepinize söylüyorum bunu. Yaklaşık 3 sene önce hücre duvarı endositozu engeller yazıp parantez içinde bitkilerin endositoz yapabildiğine dair bir cümle vardı. Bu cümle kaldırıldı. Bitkiler endositoz yapabilir ve yapamaz demiyor. Yani kısacası şu an siz bitki endositoz yapıyor ve yapmıyor olduğunu bilmenize ihtiyaç yok. Ama sadece mantarlar ve prokaryot canlılar endositoz yapamaz olarak bilmeniz gerekiyor. Olayın akademik boyutuna girdiğimizde ise arkadaşlar prokaryotlar dışında kalan bütün ökaryotlar, buna mantarlar da bitkiler de dahil, endositoz yapabilir saygıdeğer arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Akademik olarak bütün ökaryotlar endositoz yapabilir, kabul edilebilir. Ama ders kitabında mantarlar ve prokaryotlar yapamaz diye almış, durum bundan ibaret.